Sana özel bu derinlemesine incelemede hepimizin kafasını kurcalayan bir konuya giriyoruz. Türkiye'de ağır suçlardan hüküm giyenler neden bazen beklediğimizden çok daha erken serbest kalıyor gibi görünüyor?
Evet, bu çok yaygın bir soru ve kafa karışıklığı yaratıyor gerçekten.
İşte bu kafa karışıklığını biraz dağıtalım istiyoruz. Elimizdeki kaynaklar, uzman görüşleri ne diyor onlara bakacağız. Amacımız aslında ceza infaz sistemi nasıl işliyor? Hani şu müebbet hapis lafı var ya, o pratikte ne anlama geliyor onu bir netleştirelim.
Aynen. Tamam, hemen en temelden başlayalım o zaman. Türkiye'de müebbet hapis cezası, yani genelde sanıldığı gibi kişinin ömrünün sonuna dek hapiste kalması anlamına gelmiyor maalesef.
İşte ilk şok edici bilgi bu belki de dinleyenler için. Kulağa ömür boyu gibi geliyor ama değil.
Değil, evet. Bu kavramın gerçekte nasıl uygulandığına bakmak lazım. Yani yasa ne diyor, uygulama ne? Farklı.
Peki, tamam. Müebbet hapis cezası alan biri somut olarak ne kadar süre içeride kalıyor? Yani bu süreyi ne belirliyor, nasıl hesaplanıyor?
Şöyle, mevcut yasalara göre müebbet hapis cezası aslında 24 yıllık bir hapis cezasına denk geliyor gibi düşünebiliriz.
24 yıl, tamam.
Ama iş burada bitmiyor. Bu 24 yılın tamamı kapalı cezaevinde geçmiyor. Genel kural olarak bu cezanın üçte ikisi, yani yaklaşık 16 yılı yatılıyor.
16 yıl. Üçte ikisi.
Evet, kalan süre ise ya açık cezaevinde geçiriliyor ya da denetimli serbestlik dediğimiz bir sistem var. Yani cezanın son kısmı toplum içinde belirli kurallar ve denetim altında geçiyor.
Anladım. Yani zaten kağıt üstündeki müebbetle fiilen kapalıda geçen süre arasında ciddi bir fark var baştan.
Kesinlikle var.
Ama bazen duyuyoruz bu 16 yıldan bile daha kısa sürede çıkanlar oluyor, değil mi? Bu nasıl mümkün oluyor?
Doğru, oluyor. Çünkü bu 16 yılda hani kesin değil, iyi hal indirimi diye bir şey var. Kişinin cezaevindeki tutumu, kurallara uyması falan.
Hı hı.
Bunlar dikkate alınınca süre daha da kısalabiliyor. Bir de zaman zaman çıkan infaz düzenlemeleri, af benzeri durumlar olabiliyor. Onlar da etkiliyor tabii.
Af benzeri durumlar, evet.
Hatta bazen mahkemeler kişinin özel durumunu da gözetebiliyor. İşte yaşlıdır, hastadır, bakmakla yükümlü olduğu çocukları vardır gibi.
Yani insani durumlar da devreye girebiliyor.
Evet, bunlar da tahliyeyi hızlandırabiliyor nadiren de olsa. Sonuçta bakıyorsunuz müebbet almış biri bazen 10 yıl civarı bir sürede serbest kalmış olabiliyor.
10 yıl. Müebbet alıp 10 yıl sonra dışarıda olmak.
Kaynaklarda bir örnek vardı, çok çarpıcıydı gerçekten. Bir kadın cinayeti davası. Sanık 14 yıl ceza alıyor ama 5 yıl sonra tahliye edilmiş.
Evet, o tür örnekler maalesef var.
Bu nasıl olabiliyor peki?
14 yıl nere, 5 yıl nere? İndirimler mi bu kadar etkili?
Aynen öyle. Orada genelde iki temel indirim türü öne çıkıyor. Haksız tahrik indirimi ve demin bahsettiğimiz iyi hal indirimi.
Haksız tahrik, yani beni kışkırttı demek mi bu?
Evet, sanık diyor ki maktul beni haksız yere kışkırttı, o yüzden yaptım. Mahkemede bunu kabul ederse ceza ciddi oranda düşebiliyor.
Anladım.
Ve bunun üstüne bir de duruşmadaki tavırları ekleniyor. İşte takım elbise giymiş, pişmanım demiş, başı önündeymiş falan. Bunlar da iyi hal sayılınca
İyi hal, kravat takınca iyi hal oluyor mu yani?
maalesef öyle yorumlanabildiği durumlar oluyor. İşte bu indirimler üst üste binince başta verilen cezayla sonuçtaki yatılan süre arasında dağlar kadar fark olabiliyor. Bu da doğal olarak yani toplumun adalet duygusunu zedeliyor.
Zedeliyor tabii. Sanki suçun kendisi değil de mahkemedeki duruş ödüllendiriliyor gibi bir his veriyor insana.
Aynen öyle bir algı oluşabiliyor maalesef.
Peki bu durum bize mi özgü? Yani başka ülkelerde nasıl işliyor bu sistem? Almanya dedin mesela, İsveç, Hollanda, oralarda farklı mı?
Karşılaştırmak önemli tabii. Mesela Almanya'da müebbet en az 15 yıl kesin hapis demek. Ama 15 yıl dolunca otomatik çıkış yok.
Ha, öyle hemen salıvermiyorlar yani.
Yok. Özel bir komisyon bakıyor, bu kişi topluma dönerse hala tehlikeli mi, değil mi? Detaylı inceliyorlar, riskli bulurlarsa içeride kalmaya devam ediyor. Bu süre 30 yılı bulabiliyor, hatta bazen ömür boyu sürebiliyor.
Vay canına, odak noktası risk yani.
Aynen, cezanın bitiminden sonraki risk. İsveç'te de benzer, özellikle çocuk istismarı gibi çok ağır suçlarda, eğer hükümlünün rehabilite olamayacağına karar verilirse ömür boyu hapiste kalabiliyor. Hollanda ise daha da katı bu konuda. Müebbet alan birinin çıkma şansı pratikte yok gibi bir şey.
Anladım. Temel fark o zaman bu ülkelerde ceza bittikten sonrası da düşünülüyor. Risk var mı, rehabilitasyon ne durumda?
Kesinlikle ceza sonrası risk değerlendirmesi ve rehabilitasyon mekanizmaları çok daha ağırlıklı.
O zaman bütün bunları konuşunca Türkiye'deki sistemin asıl problemi ne sence? Yani kaynaklar neyi işaret ediyor?
Temel sorun sistemin cezanın infazından sonrasını yeterince düşünmemesi gibi görünüyor. Yani rehabilitasyon, psikolojik destek, kişinin topluma sağlıklı bir şekilde dönmesi, bu konular biraz eksik kalıyor.
Yani cezasını çekti çıksın mantığı mı işliyor biraz?
Biraz öyle maalesef. Denetimli serbestlik uygulaması var ama onun da bu boşluğu doldurmakta yetersiz kaldığı söyleniyor. Bu da neye yol açıyor? İşte yeterli denetim ve destek olmadan insanlar topluma karışıyor.
E bu da toplumda güvensizlik yaratıyor tabii.
Tam karşılanmamış oluyor. O denge bozuluyor yani. Caydırıcılık ve adalet arasındaki denge.
Peki bu tabloyu düzeltmek için ne gibi öneriler var? Kaynaklarda çözüm yolları olarak nelerden bahsediliyor?
Birkaç temel öneri öne çıkıyor aslında. Birincisi infaz sürelerinin özellikle ağır suçlarda hani verilen cezayla daha uyumlu olması.
İndirimlerin, özellikle de şu iyi hal indiriminin daha objektif kriterlere bağlanması.
Yani daha somut, ölçülebilir olması lazım.
Evet, keyfiliğin önlenmesi lazım. İkincisi, hükümlülerin hem içerideyken hem de çıktıktan sonra zorunlu psikolojik ve sosyal değerlendirmelerden geçmesi, rehabilitasyon programlarının güçlendirilmesi.
Rehabilitasyon şart yani.
Kesinlikle. Üçüncüsü, mağdur yakınlarının süreçte daha fazla bilgilendirilmesi, belki görüşlerinin alınması. Dördüncü ve belki en yapısal öneri de tüm bu infaz sürecini denetleyecek, siyasetten uzak bağımsız bir kurumun olması.
Bağımsız bir denetim mekanizması. Anladım. Yani görünen o ki Türkiye'deki ceza infaz sistemi bayağı karmaşık. Yasalar, uygulamalar, o indirimler, rehabilitasyon eksikliği. Çok katmanlı bir konu.
Öyle gerçekten.
Ve bu durum, yani verilen ceza ile yatan süre arasındaki fark, hem kamu güvenliğini hem de bizim adalet algımızı derinden etkiliyor. Başka ülkelerde farklı yaklaşımlar olduğunu da gördük.
Kesinlikle. Mümkün yani farklı sistemler.
O zaman tüm bu bilgileri konuştuktan sonra sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünmeleri için bir soru bırakalım belki de.
Evet, iyi olur.
Mevcut yasal yapı ve özellikle ceza sonrası destek mekanizmalarının bu eksiklikleri göz önüne alındığında bir toplum olarak hem kamu güvenliğini nasıl daha etkin sağlarız, hem de mağdurlar için daha tatmin edici bir adalet duygusunu nasıl oluşturabiliriz?
Bu gerçekten önemli bir soru. Ve cevabı sadece kanunları değiştirmek de değil gibi duruyor, değil mi? Belki daha çok toplumsal bir anlayış, bir yaklaşım değişikliği gerekiyor. Üzerine kafa yormaya değer.